Merhabalar hanımlar beyler, tekrardan herkese hayırlı günler diliyorum. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Ee, bugünkü konumuz düğün giriş dansları. Biliyorsunuz düğün giriş dansları genel olarak vals olarak tercih ediliyor. Ee, bazı e, arkadaşlar düğün danslarını işte normal bir dans olarak, slow dans olarak nitelendiriyorlar. Fakat düğün giriş dansları genelde özel hazırlanan bir koreografiyle alakalıdır. Genelde vals olur. Michael Jackson Thriller bile yapıyorlar düğün dansı olarak. Flash mob olarak yapıyorlar ve farklı farklı bir sürü düğün dansları mevcut. Latin dansları da yapıyorlar, salsa, bachata da yapıyorlar. Bu önemli olan sizin seçtiğiniz müziğin üzerine özel bir koreografi hazırlamaktan geçiyor. Biz düğün giriş dansınızı özel dans dersleri olarak iki derste dört saatte garantili bir şekilde seçtiğiniz müziğin üzerine bir kıyafet gibi size yakışacak tarzda ayarlıyoruz ve güzel bir koreografi hazırlıyoruz. Bunun yanında düğün giriş danslarımız dört saat sürüyor ya mesela ikişer ikişer günden. dört saatlik eğitimin aralarında bir gün düğün giriş dansımızı da hazırlıyoruz. Mesela oyun havaları istiyorlar. Hocam diyorlar biz düğün giriş dansı yapacağız ama işte ne bileyim bir e, oyun havası falan oynamayı bilmiyoruz. Nasıl oynarız falan diyorlar. İşte veyahut da biz karşılıklı zeybek yapacağız. Nasıl yapacağız falan işte zeybeği. E, bunları da biz özel dans derslerinde yine de e, dört saatte iki derste öğretmiş oluyoruz. İçiniz rahat olsun. Ben bu zamana kadar hiç oynamadım hocam. İş adamıyım. Hep bilgisayar başındaydım. Bankacıydım, doktordum, avukattım, savcıydım, polistim falan. Böyle düşünmeyin. Ee, sizin de içinizde oynama hevesi vardır. Girdiğiniz zaman e, misafirleriniz sizi gayet güzel bir şekilde böyle hayranlıkla izlemesini tabii ki istersiniz. Yarın bir gün evlendiğiniz zaman çoluğunuza çocuğunuza düğün videonuzu izlet, izletirsiniz ve bundan keyif ve e, gayet güzel bir şekilde hoşlanırsınız. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Oradan da bakabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.